Alo.
Alo.
Asosa.
Asosa.
Nasosa.
Asusa. Asusa.
Osa. Beğendiniz mi mekanı? Gidilir mi? Patlamaz mı?
Patlamadı mı?
Denenir. Denenir. Den denenir.
Emir.
Denenir.
Aa, yeni mikrofonlu Emir.
Ha, yeni mikrofonu ben.
E merhaba.
Bay bay.
Bay bay mı?
Hoşça.
Ha, bir an hani, hı.
Nasıl oldun? Kendine geldin mi?
İyiyim.
Emir pek iyi değilsin. Ben anladım senin iyi olmadığını şu anda.
Sen nasılsın falan gibi. Çok yorucu ya, yorucu.
Ee kardeşim iki işte çalışmak zor.
Beyaz yaka olmak zor. Beyaz yaka olmak zor.
Bize bir ekran.
Bizi bir ekran.
Oğlum beyaz yaka olmak zor dediğin şu anda orada tek yaşadığın sıkıntı bu arada Emir stajda.
Uyku.
Ee, uyku. Onun dışında ki bu da kolay tabii, basit bir şey değil yani uyku ama şöyle düşün.
Evet.
Bugün mesela yüzde doksan dokuz yayından sonra sen şak diyeceksin, bayılacaksın. Ee, bu yorgunlukla ve ondan sonra zaten uyku düzenin oturmaya başlayacak. Ondan sonra çok koymamaya başlıyor sabah kalkmak. Bana askerde çünkü öyle oldu.
Kendimi şöyle avutuyorum. Bilim adamları işte Euler, Einstein falan aynen üç dört saat
beş saat uyuyor, dört saat uyuyormuş ya.
Ya.
uyuyorlar.
Tabii canım ya.
Ben de şu an onlar gibiyim. üç dört saatte.
O zaman madem bilim diyorsun buraya bir tatil yazalım.
Bence beyaz yazalım ama.
Bitti bile. Oo, oo.
Oo, güzel.
A başta diyorum. Al. Tamam mı? Al. Ten.
Altın.
Albatros.
Doğru.
Altın.
T orada değil ama.
Doğru. At.
Altın.
Lan değil.
Oğlum altın.
<laughs>
Altın değil.
Emir'in beyni çok geriden geliyor.
Beyni birazcık geriden geliyor evet. T orada değil dedik çünkü.
Evet.
Atlas olabilir mi? Mantıklı geldi. Gelin kabul edelim,
Mantıklı.
Olabilir.
mantıklı geldi.
Olabilirmiş. Olabilirmiş.
Olamazmış. Ama L'nin yerini doğru bildik.
Olamazmış.
O zaman oha bir dakika, A ve T burayla alakası yok.
O zaman Lat, Lat da bitecek.
O zaman Las'la, Lat'la bitecek.
Lıta da
Lat ne be? Lat.
Lat lat lat'la bitecek.
Latla bitmiyor, Lıtayla bitiyor.
Neyle bitiyor?
Lıta. Çünkü A orada değil.
Aa!
Hmm.
Ama ama ikinci A olduğu için sıkıntı olabilir mi?
Balta. A orada değil, olmaz.
Balta. Evet.
Balta olmuyor, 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 olmuyor.
Niye?
İkincisi A, ikincisi, ikinci harf A
Nasıl olmuyor oğlum balta?
Ha, ikinci A orada değil.
değil.
İkinci harf orada değil. Ee, halat. Arkadaşlar yok. İkinci harfin A olmaması lazım chat. Telaş olabilir mi?
Şöyle olacak yok, chat'e yazdığım gibi. Delta olabilir. Delta mantıklı.
Delta o zaman. Tamam.
Vardar Ovası, Delta Ovası.
O zaman delta değilmiş.
Delta diye güzel bir oyun vardı ha.
Astrid. Yok. Delta diye bir oyun bilmiyorum.
Ne, ne alaka?
Ee, Above.
Çok iyiyim.
Yemedi.
Evet.
Yemedi.
A'yı buldum, çok iyiyim.
Ben bugün yeni bir kelime öğrenmiştim. Onu söyleyecektim ya.
Söyle.
Hayır ya.
A'la başlıyor ve inşaat sektörüyle bir alakası var mı?
A yok.
Tamam.
A ile başlamıyor da. Yo, A ile başlıyor da inşaat sektörüyle alakası yoktu.
Okey, uygundur.
Of ya.
Quick mi? Astral. Astral sığmıyor. Armor.
Olur.
Olmaz. O yok.
Niye? Ha o yok tamam.
Ee, audio olmaz. O yok.
Araba güzel.
Audio da böyle yazılmıyor. Aligin. Hocam. Hocam.
Hmm, L yok ki.
Olsun, G N L'yi tutmuyduk oğlum.
L yoktu ki.
Hiç fark etmez. Angle.
Again.
Again. Again.
Ha, Angel.
Bence bu again direkt.
Again. I, I'mız yok ki.
Ha işte.
Angel da olamaz. E'miz yok çünkü. Hocam.
Angry. Mantıklı.
Angry.
Güzel ghostladın çamur posta falan diye böyle.
Siz bu manayı biliyorsunuz.
<chuckles>
Ve bu ne lan? Oğlum bu ne lan?
Aa ben bunu biliyorum. Dur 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 dur.
Lokomotif bu, tren.
Vatikan. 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 Bu şey kilisenin işte şeyi. Görüntüsü.
Oha! Tren başı gibi. Bak bunu unutmayız mesela chat. Vatikan. Almanya diyen var orada. Almanya değil arkadaşlar. Kendinize gelin.
Oha.
Ee, e, Flagel.
Flagel.
Flagel Bermuda.
Vatikan. Aa şey bu Romanya. Yok lan dur Bermuda'nın sağında.
Romanya.
Barbados, Barbados. Barbados bu.
Barbados. Barbados değil.
Aa değilmiş. Ne bu?
Oğlum bir dakika, Barbados'un uzaklaştın sen bile.
Barbados'un sağ üstünde Kolombiya mı bu? Yok lan.
Ukrayna değil arkadaşlar.
Uzaklaştık.
Nedir ya?
İsveç de değil. İsveç de değil.
Yok yok ne İsveç oğlum? İsveç falan İspanya'da
Ortada ortada o,
Andorra mı?
değil.
ortada sarı kırmızı bak böyle bayraklar var böyle bir.
Andorra değil mi ya?
Oğlum bu
Andorra bence.
Andorra Andorra olabilir.
Andorra mı?
Bravo.
Helal lan.
Ee, Gamedle.
Game'de bunu ben dedi. Aa bu şey.
Oo, ben bilmiyorum.
Bu şey. Bu şey Koray.
Ben bilmiyorum.
Sol altta Among Us mı var?
Ben bilmiyorum.
Hayır, Among Us değil.
Koray biliyorsun bunu.
Chat söyle. Chat.
Ha şey diyorsun. Şey bu.
Chat'ten beklemeye devam edin siz.
Küçük şeytan.
Evet, Mario.
Hı. Yeter artık hepsi de Mario ya.
Mario. Abi Mario olamaz chat.
Doktor Mario bu ya. Doktor Mario bu.
Doktor Mario bu abi, ben bunu biliyorum.
Doktor Mario.
Doktor. Doktor ama nasıl doktor mesela, onu da bir öğrenelim.
Nokta. D R nokta.
Doktor olan.
Doktor Mario diyorum ben ya.
Yazıyorum.
Ama yayına da esnemese miydik Emir Bey?
Abi Mario'nun da yani.
Abi Doktor Mario ben dedim ya.
Pardon. Doktor Mario ya.
bin dokuz yüz doksan yani abi. bin dokuz yüz doksanı da bilirsin.
Bizim zamanlar oğlum.
Çağımızın oyunu ya.
Bizim zamanlarımız ya.
Waffle'a geldim. Ee, şimdi ve
Bu ne? Aha. Alp en son nereye bakmış falan. Böyle. <laughs>
ne alakası var ya?
En sağdaki çıkarırız ya en sağdaki. A zaten yukarıda
Şu mu?
Sağdaki güzel mi?
olacak. Evet.
Abi li,
Litre ne var?
litre.
Litre. Evet mantıklı.
Evet litre.
Bayağı mantıklı.
Ama litre litre öyle mi yazılıyordu İngilizce'de?
Litre. Evet evet
Onu tam hatırlayamıyorum.
Evet evet öyle yazıyor.
öyledir öyle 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 öyle. Bas bas. Evet. Koray öyle yazılmıyormuş Koray.
Nasıl öyle yazılmıyor ya?
Litle olabilir.
Little.
Öyle değil Emir.
Olsun.
Little böyle yazılmıyor da. Biz sıçtık, tamam bitti. Bitti, tüm hevesim kaçtı.
Evet.
O zaman en üst r- değil.
Hayır hayır, hey al, hey al, hey al, hey al, hey al.
Tamam be. Üf. Ama bitti şu an, bitti şu an.
Ya işte. Rebel. Aa olmaz. B yok. Tamam olmaz.
Bitti şu an. Tüm heyecanım bitti chat. Evet, başka. Ne bu? Ru. Nesin sen? Ru.
Pet.
Rupet değil oğlum. U burada değil ki.
O- olamaz.
Rulet.
Rulet değil, U burada değil.
Olamaz.
Yukarı.
Ha Uğur değil pardon.
Zor kelimeler geldi. Rebel olabilir mi yukarısı ya da burası? Yok, burası olamaz. Bum. Burası.
Evet.
Ama B burada sarı yanmıyordu gibi hissediyorum.
Ru yanmıyor evet zaten.
Reboot, reboot. Neydi o kelime?
Reboot evet evet
Ha,
Rebot, rebot doğru.
reboot.
reboot evet.
R.
Reboot.
Reboot.
Ha, tamam.
Çok iyisin. Ee, biat
Biat et. Ortası. Ha, yok.
<chuckles> Tam öyle.
et. Tam öyle okunuyor ama değil mi?
<laughs> Evet ama çok güzeldi.
<chuckles>
O zaman şu yukarısına bir düşünelim hocam. Mesela bu O yukarıda olabilir mi? Olamaz. R O'lu bir şey olamaz bence.
Repel dendi en yukarıya. Repel dendi.
Süper. Tamam. E, bu O en aşağıda değildi. Burada değil. O zaman burada mı hocam?
Evet.
Değil mi?
Evet evet mecbur orada.
O zaman
Plaor.
oraya pra
Pleor. Plaor değil mi orası?
oğlum L burada, L buraya olamaz ki.
Ha işte olamaz.
Pıralı olsa, pınalı olsa
Ya işte. Kınalı.
Pior.
Pınalı.
Pior.
O en alt mı? O bir dakika, o en alt da olabilir.
Hayır o direkt şey yerine ya.
Ha, olamaz.
Onun gelince bir tane yer kaldı zaten.
Şuraya odaklanalım. Burası Blast.
O'yla S'yi, O'yla R'yi yerleştirsin.
Ne?
O direkt
Neyle R'yi?
Bir dakika, kafamı karıştırmaya başladınız yine.
Hayır, neyle R'yi yapma. Neyle R'yi yapma. O ile
O'yla
Aa,
R'yi.
onun yerine biliyoruz zaten.
piyano.
Ha işte onu diyorum.
Piyano.
Piyano. Olamaz piyano. Olur olur.
<chuckles>
Great.
Great. Olur, bir yıldıza da olur.
<chuckles>
Tamam. Ama zordu yani.
Başka?
Şeyler zordu.
Waffle'dan sonra bence zordu bu arada.
Hurdle. Hurdle.
Neyler?
Hurdle.
Ha.
Hurdle.
Bildiğimiz müesseseden. Çok sert.
Allah.
Çok sert. Mutlu ol sevgilim.
Sevgilim.
Ne ama şarkı mutlu ol sevgilim mi?
Evet bunu da...
Ha, anlamazsın, anlamazsın.
Hayır öyle değildi.
Is anlamaz.
Kadere inanma.
Anlamaz. Anla,
Ama Mustafa Sandal olduğunu zannetmiyorum.
İnanmazdın. Hayır hayır anlamazdın ama.
anlamazdın, anlamaz. Anlamaz.
Anlamazdın.
Anlamazdın ulan. Rafet El Roman mıydı? Yok. Issız Adam film müziği mi? Nasıl yani? Böyle böyle çıkma.
Olabilir.
Bu ne abi? W W W M P üç indir nokta com.
Bence Haluk Levent de olabilir. Aile Dikmen'miş. Aile Dikmen'miş.
Ulan eskiden telefonumuza böyle indirirdik be.
Aile Dikmen diyor herkes. <laughs> Evet ya.
Aga be. Güzel.
Anlamazdın, anlamazdın.
Ama Moviedle. Odaklan.
Kadere inanmaz.
Odax.
O, Odaz. Çok hızlı geçecek.
Odax.
Hızlı, hazır ol. Abi bu ba- şey kıyamet değil miydi?
World War Z mi bu?
Ha.
Evet.
Oha bir şey söyleyeceğim.
Kıyamet dedim ben, sen World War Z dedin.
Çok iyi, çok iyi gördüm. Forrest Gump diyenler doğru bu arada.
Çok iyi gördük.
Forrest Gump'lara tebrik ediyorum.
Alp bir şey diyeceğim.
Bizden bir çeyrek altın.
Buyurun.
Bir waffle açsana tekrar. Waffle'ın bir de haftalık versiyonu varmış.
Ne oldu lan?
Üstteki üç çizgiye bir tıkla.
Nasıl yani?
Nasıl ya?
Soldaki üç çizgi. Deluxe waffle. Haftada biri veriyormuş.
Oha bu ne?
Be, biz bunu yapalım. Biz bunu pazartesi yapalım ama.
Yok yok.
Yok.
Biz ee, yok sağ olsun.
Pazartesi yapalım. Hayır, pazartesi yapalım ki pazartesi yeniliyor ya.
Hiç gerek yok. E, neydi?
Birkaç tane daha Wordle örneği vardı. Bir saniye.
Movidle'dan sonra. Yok artık istemiyorum ya. Bırak benim peşimi ya.
Şey parolla. Ha yok.
Apa.
Posterdle.
Oğlum onu bilemiyorduk ya. Gerçi bildik en sonuncusunu.
En son bildik ya oğlum ya. Tekken miydi? Ne çıkmıştı?
Start.
E tamam bu şey ya falan da buradan biliyor.
Ulan nesin sen? Kadın. Bu bir kadın. Bunlar kadınlar.
Bence üç tane adam var.
bir, iki, üç, dört, beş tane kadın var burada.
O zaman Bad Girls.
Bunda bir tane kral var gibi değil mi?
Clueless.
Bana niyeyse Domine gibi geliyor.
Tamam beş kadın değilmiş.
Değil.
üç kadın, iki tane de merdiven direğiymiş ama olsun. Maşallah bu nasıl bir filmmiş? Bunu izlesek mi ya? Clueless. Güzel film mi chat? Bakılır mı?
Güzel mi ya?
Beyoncé mu? Yok.
Beyoncé mu?
Yok canım, ne alakası var Beyoncé'la?
Ne alaka var Beyoncé ne?
Parola. Şimdi burası çok önemli. <clears throat> Hemen bir manuel testing geliyor.
üç, iki, bir. Ha.
Beni duyanlar chat'e lütfen bir mavi yazabilir mi?
Mavi mavi masmavi.
Eskiden o şarkıyı çok severdim. İlkokulda müzik hocam en çok hangi şarkıyı seviyorsunuz demişti. Ben de sırf böyle hani küçüğüm, agresifim, kompleksliyim, artistik olsun diye İbrahim Tatlıses mavi mavi demiştim. Bir sonraki derste ezberleyip herkesin karşısında söyleyeceksin demişti bana.
Yoksa, yoksa ilkokulda aşık olduğun kız mavi gözlü müydü?
Müzik hocam söyledim. Hiç olmadı.
Mavi mavi falan diye böyle. Bir de şey vardı.
Mavi geldi o zaman kapatmaya başladı, odaklan.
Ama bir dakika ya.
Genellikle üzeri siperli ne? Masa lambası ve ayak ayak mı? Lam
Abajur abajur.
Ab abajur.
abajur.
Ah!
İstemeyerek bir yere gitme durumunda kalmak, dibe düşmek. Batmak mı?
Batmak. Yok.
Ama bir yere gitme
Bak.
Bir yere gitmek, düşmek.
durumunda kalmak. Boy boylamak, dibi boylamak.
Biat etmek. Ha.
Güç veya tehlikeli bir işe girişirken kişinin kendisinde bulduğu güven cesaret diye
Ha.
Cesaret.
düşünüyorum. Düşman kıyılarına asker indirme işi.
Çıkarma.
Karma.
Evlerde çocuğa bakan kimse dadı.
Daddy.
Evet.
Damar tıkanıklığı.
Bunu chat biliyor.
Emboli.
Hayır, bunu chat biliyor.
Yok yok ya, şey yapılıyor ya işte.
Bunu chat biliyor.
Emboli işte.
Embole embole.
Emboliymiş oğlum.
Chat biliyor oğlum.
Emboli oğlum. <laughs> İtalyan futbol takımı değil mi lan?
Talih, baht, şans.
Ha, o da. Felek.
Felekten bir gece.
Ben chat'i yine beklemek istedim.
E, bana hiç güvenmiyor görüyor musunuz?
Hiç alakası yok. Elde edilmesi gereken, ulaşılmak istenen şey, amaç, maksat.
Gaye.
Ayak bileğine takılan bilezik halhal.
Hal hal.
Bir konuda birinin inanmasını sağlama, inandırma, kandırma.
İkna.
İkna etme.
Ama kandırma diyor ama.
İkna yeter ya. Kandır. İkna etmek de kandırmaktır zaten.
Ünlü masala göre tavşanı yarışta geçen hayvan.
Kaplumbağa.
Bulgar para birimi leh mi?
Leva.
Leva. Leva.
Leva leva. Leva.
Bir toplumun düşünce ve sanatına has niteliklerin tümü.
Hı?
Mü?
Ne?
<laughs> Mü?
Hı?
Bir toplumun düşünce ve sanatına has niteliklerin tümü.
<chuckles>
<laughs> Medeniyet mi?
Mü?
Ha, medeniyetmiş.
Nikelin simgesi ni.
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 Yiyecek içecek gibi şeylerin alınabildiği otomat.
Otomat.
Yalnız bir kişiye bir şeye ait veya ilişkin olan.
Özel. Olabilir mi?
Güzel, mantıklı.
Yalnız bir kişiye evet bir şeye ait veya ilişkin olan özel olabilir,
Ha.
Ama evet özel tamam.
mantıklı.
Özel ya.
Marinera gelmiş beşinci ayında bu arada, hoş geldin familyaya. Kimi, kimi örtülerin veya çamaşırların kenarlarına makineyle yapılan bir tür süs.
Özgün diye düşün.
Perma mı?
Perma ne lan? O saç değil mi oğlum?
Ne bileyim belki örtüye de yapılıyordur. Piko mu? Piko ne ya?
Piko'ymuş.
Piko
Evet, evet.
Piko'ymuş. O ne be?
çikolata ismi.
Pikocuydun öyle.
Sporda veya oyunda yenilmiş olanın aynı rakiple oynadığı ikinci oyun.
Rövanş.
Rövanş.
Kuş tersi, kuş gübresi.
So.
Ee, chat.
Pe. Yo. Sağı mı?
Sağı.
Sağı gördük.
Kötülük, fenalık.
Şirret.
Evet.
Ya hayır ya.
Aa, ama çok güzel
Nasıl ya?
Çok iyi gidiyorduk
<chuckles>
yapışmıştı.
be. Şer abi,
A!
Be.
şer varken niye şirret
Evet.
Doğru.
hakikaten? Kötü lan kötü şer yani.
Bilmiyorum ya.
Bir diğer söylemle doğa.
Tabiat.
Tabiat ana.
Tema yazacaktım. Tabiat.
Tamam mı?
Mahvolduk. Moralim bozuldu.
Evet ya.
Akla uygun, yalnız akla dayanan, akli rasyonel. Ne bu ya?
Ee, şey.
Ulvi.
U- hı.
Bir duracağım yine chatte. Ussal diyorlar. Ee, sana güvenmiyorum.
Ussal diyorlar.
Kadın ve
Ulvi ne demek?
Ya işte.
erkeklerdeki idrar yolları ve üreme sistemleriyle ilgili hastalık. Üroloji mi?
Üre. Hayır hayır, kadındaki üroloji değildi. O şeydi.
Ha üroloji bakan işte. Bakan bakan.
Jineolojiydi.
Bakan üroloji bakan.
Oğlum üroloji bize bakıyordu.
Üroloji hayır oğlum.
Üre o zaman.
Üroloji ikisine de bakar.
Ama kadın ve erkeklerdeki idrar yolları ve üreme sistemiyle ilgili hastalık diyor ama hastalık diyor.
Kadın ve erkek diyor oğlum. Jinekolog kadın, ürolog erkek. Bu bir hastalık.
Ama hastalık.
Ülser olabilir mi acaba? Çok mantıklı bir geldi. Ya da pas mı yapsak?
Ülser diyorum ya.
Pas yapalım bunu düşünelim bence.
Ben pas yapalım.
Çünkü hastalık diyor kafam.
Tamam pas. Polisi ilgilendiren olay veya olay, vaka.
Vaka.
Hadi lan oradan. Rüzgar.
Vukuat da olabilirdi.
Yel.
Yel.
Boşuna harcama zarar. Zayiat mı?
Zafiye olabilir.
Nasıl yazıldığını bilmiyorum. God damn it man.
Zayiat mantıklı. Zaiyat.
Ya da H.
Ziyan, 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 ziyan.
Yumuşak G yok.
Evet, kadın ve erkeklerdeki idrar yolları ve üreme sistemleri ile ilgili hastalık. İdrar yolları veya üreme sistemleri ile ilgili hastalık. Ulan ben hiç üroloji, üroloji nasıl bir hastalık ama ya?
Hmm.
Üroloji o hastalığa bakan değil mi o zaman? Yanlış mı? Sorunun devamı yazılmamış. Ben size söyleyeyim.
Sen de mide has üriner hastalık.
Arkadaşlar şer zaten burada yani çok büyük bir yanlış yaptık.
Ama güzel.
Bu da vukuatmış ama yani polisi ilgilendiren olaylara bu arada genelde vaka deniyor.
Güzel gitmiştik buraya kadar. Vukuat işte ya, vukuattı.
Onu da söylemek istiyorum. Yani burada da bence bir yanlışlık var. Vukuat ve vakanın beraber olması lazım. Sen polisi ilgilendiren bir durum o zaman işte bir vaka üzerinde çalışıyoruz mu diyorlar polis. Yoksa bir vukuat üzerinde mi çalışıyoruz diyor.
E, bir vukuat var mı?
O da doğru ama
Vaka daha çok insan olarak düşünülmüş olabilir.
Vak ye. Hadi bakalım.
ne diyorsun sana oğlum, sana bugün sen iyi misin?
Vak ye dedim oğlum. Vak ye, vak ye. Vak vak var ya, vak vak.
Ha vaka evet. Vaka bu arada hastalıklarda da olabiliyor.
Al sana guzuzaktayken bu arada başlık. Çok iyiymiş.
Ne? Vaka mı?
Bilgi yarışması, bilgi yarışması. Hep bunu yapıyorsun. Bilgi yarışması.
Kafamı karıştırıyorsunuz.
Hep bunu yapıyorsun ama.
Tek seferde ilk seferde chat var mısınız? Bak tek seferde ilk seferde. Pıt.
Tek seferde, ilk seferde yaparsak
Per, peyderpey.
Bize ekran.
yüz bit atıyor.
Peyderpey öderim. Peyderpey.
Herkes yüz bit atıyor.
Bize ekran.
Peyderpey.
Bize ekran. Bize ekran.
Peyderpey.
Bize ekran.
Peyderpey. Peyder.
Bize ekran.
Pey. P P P P P P P P P.
Oğlum Discord yayın. Ha.
Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile ilgili hangi alanda?
Eğitim.
Kızıldeniz ile Akdeniz'i birbirine bağlayan kanal. Panama.
Süveyş, Süveyş.
<laughs>
Oha pardon.
Oha.
Hangisi bakma?
Uç dünyanın ucuna.
Hangisi bakma, gözetleme anlamına gelen argo bir sözcüktür?
Şimdi janti değil.
Şimdi bakma, çok janti gözüküyorsun.
Erekte değil.
Erekte değil, erek,
Faça çekmek.
<chuckles> Lan erkekte
erekte değil, erkete.
Volidir oğlum.
yazmıyor zaten.
Voley
Erkekte zaten değil.
Erketeymiş o. O zaman erketedir.
çok.
Erketedir oğlum.
Erkete yani.
Lan yine erketeyi mi çıktın şerefsiz Alp? Hadi bakayım.
Başkenti Mogadişu olan Etiyopya ve Kenya'nın sınır komşusu ülke hangisidir?
Bence Somali'dir.
Bunu biliyor. Bence de Somali'dir.
İstanbul'da bulunan Adile Sultan Sarayı hangi semtimizdedir?
Ben elendim.
Çok Yeniköy gibi geldi ama bilmiyorum. At, sakın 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 sakın.
Beşiktaş değildir. Sarıyer olabilir. Kandilli değildir. Yeniköy ya da Sarıyer.
Sarıyer.
İstanbul'dakiler biliyordur ya. Chat'i bekleriz bence.
Chat'i bekledim bile. Çok sevgili...
Evet, tek İstanbul'da oturmayan Sarıyer söylemiş bu arada.
<chuckles> Watson.
Yandık bu arada.
Watson.
on dört saniye
Kandili
Kandil geliyor.
kaldı.
Kandili Kandili diyorlar, Kandili diyorlar.
Kandilli. Etkin olmayan dönemlerde yanardağların ağzından yayılan gazlara ne ad verilir? Bunu biliyordum. Geyser değil.
Kaiser.
Şimdi Dra Traventel değil, Geyser değil.
Geyser ele.
Fümerol veya Aron.
Oğlum Traventer değil bu lan. Traventel.
Traventel oğlum, Pamukkale Traventelleri işte.
Oğlum o travertenleri. Ter.
Traventel.
Traventel bu. O, bu entel gibi.
Traventel diyorum.
O Pamukkale travertenleri.
Lan oğlum Traventel işte.
Hayır, o Pamukkale travertenleri.
E bir şey diyeceğim. Geyser diyor herkes.
Geyser.
O Mage Quit'teki skill olundur.
Şimdi mer olmuş.
Of, Allah'ım sen iğrenç bir çocuksun ya. Sana bir tane şapka alacağım hediye, haberin olsun. Hazreti Muhammed'in Hazreti Ali'ye hediye ettiği çatal ağızlı kılıcın
<laughs> Zülfikar.
Ker.
Zülfikar.
Zülfikar.
Osmanlı İmparatorluğu'nda aşar vergisi nereden alınırdı?
Ne?
Tarım değil mi?
Tarım.
Tarım. Tarım tarım.
Tarım tarım.
Arkadaşlar bu arada bir önceki oyun e, Geyser'den dolayı iptal olmuştur. Bu oyun <laughs> ilk seferde tek seferde.
<laughs>
Uçağın savaş aracı olarak kullanıldığı ilk savaş aşağıdakilerden hangisidir?
Trablusgarp.
Emin olarak mı söyledin?
Evet. Emin, e, direkt eminim İtalyanlara karşı.
bin sekiz yüz otuz yedi yılında Petersburg şehrinde karısı için yaptığı bir düello sonucu öldürülen dünyaca ünlü Rus şair ve rez... Ben bunu okuyayım abi, çok iyi.
Çehov diye biliyorum ben bunu.
Ben de o diye hatırlıyorum.
Çihov'a bak sen. Karısı için yaptığı düello sonucu ya.
Dur dur. Bekle ama. Bekle. Chat bir şey yapsın.
Düello.
Çehov değil mi? Watson ghostlamıştır kesin Çehov.
Evet evet bu arada e,
Pushkin diyorlar. Pushkin diyorlar. Dur dur.
Puşkin, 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 Puşkin. Kesin Puşkin.
Çehov, Pushkin.
Matreşko.
Chat Puşkin'e döndü.
Oğlum çok çok dönüşmeli. Çok dön Allah Pushkin dendi. Bakıyorum, bakıyorum. Çok fazla Pushkin var.
Çegol'den.
Bas bas Pushkin.
Piş, pişkin pişkin bakma. Pushkin'in rakibine pis pis bak. Abi çok iyi. Hangisi göz hastalık göz hastalıkları?
Aklımızda kaldı şu an.
Şimdi onkoloji farklı bir şey diye hatırlıyorum.
Onkoloji geç.
O nasıl bir nick?
Nöro da muhtemelen sinir hastalıklarıyla alakalı bir şeydir.
Mantıklı. Geriatri ya da oftalmoloji ya.
Oftalmidir.
Oftali verdim. Kalem böyle çalınmıştır yazıma. Yazım kışa uymaz, kışım yazıma. Bu beyitteki en belirgin söz sanatı hangisidir?
Ben yanlış mı anlamışım ha?
Edebiyatçılar.
Şey. Ha. Tezat diyecektim de tezat.
Çetim şu anda Cino yazıyor. <laughs> O bir dakika, tekrir diyenler var. Üniversite sınavına döndü burası. Evet. Cinas daha fazla ama.
Cinas evet yazılmadan Cinas.
Cinas daha fazla. Namuslu kokotlar. Kokotlar mı? Bu, bu kimse yazar kokotlara takmış.
Ne?
Ve mürebbiye adlı. Mürebbiyeyi biliyorum ben. Mürebbiyeyi biliyorum.
Mürebbiye oğlum öğretmenin şeyi değil mi işte?
Hayır hayır, mürebbiye yazanı biliyorum.
Yok mürebbiye.
Kim?
Ha, onu yazalım da onu bilmiyorum.
Şey değil mi ya?
Oğlum sen de kitap okuyorsun, hepsini biliyorsun he.
Hüseyin Rahmi Gürpınar değil mi?
<chuckles> İyi bakıyor <unintelligible>
Yo yo biliyorum ama bunu. Hüseyin Rahmi Gürpınar. Bak chatten önce söyledim bu arada bu sefer, farkında mısınız?
Aa.
Yo yo yo. Aynı anda söyledik.
Yo bu arada chat söylüyordu.
Hayır.
Doğru.
Ekonomide liberalizmin, edebiyatta naturalizmin ve Ermeni sorununun çok tartışıldığı bir dönemde kaleme alınan Müşahedat'ın yazarı.
Ne bileyim ben.
Peyami Saf yok. Ahmetlerden biri muhtemelen.
<laughs> Ahmetlerden biri mi?
Çünkü o dönemi düşünüyorum. Onların dönemi.
Mithat'tır ya. Mithat ya da Hamdi. O piti piti karamela sepeti. Zeytingillerden sert kerestelik ağaç aşağıdakilerden hangisidir? He.
Kök nar değildir abi. Nar diyor bir kere.
Kök abi, bir şey söyleyeyim ama kök şunar lan. Hani sert.
Ama nar diyor yani.
Mesela alıç, aa, alıç. Ak ağaç güzel.
Diş budak.
Diş budak.
Diş budak.
Diş budak.
Diş budak.
Halk oyu mu yüzde elli mi?
Alıç.
Halk
Ak ağaç. Halk oyu ya, bu ağaçları ne bileceğiz?
Ama diş serttir mesela. Oradan acaba diş budak hani sert.
Yani dişi budar hani çok sert.
Bence halk oyunu bas artık, yoksa gideceğiz bir yerden.
Diş babası.
Ha iyi tamam.
Aşağıdaki ülkelerden hangisi Litvanya'nın kuzeyden sınır komşusudur hocam?
Şimdi Estonya mıydı, Letonya mıydı? Litvanya, Letonya, Estonya demeye gidiyordu.
Şu ikisinden bir tanesi bence de.
Evet evet.
Evet.
Koray hatırla. Estonya, Letonya, Litvanya mıydı?
Sanki Estonya diye hatırlıyorum.
Hangisiydi oğlum?
Sanki Estonya diye hatırlıyorum ama emin değilim. Bunu yüzde elli kullanabiliriz bu arada.
Hangisi hangisine gidiyordu? Bir dakika dur dur dur. Tamam.
Hangisiymiş? Ben çekemedim.
Letonya.
Letonya bak.
Letonya tamam doğru.
Kendi bilgimi de konuştum. Hangisi negatif statü haklarından ne? Hangisi negatif statü haklarındandır? Yaşam hakkı.
Abi negatif dediğim kesinlikle çalışma hakkıdır bence.
Yaşamsa pozitif. Eğitim hakkı. Bence de pozitif. Seçme ve seçim hakkı pozitif. Çalışma hakkı abi bunların en...
Çalışma hakkı negatiftir ama dur bir, bir dakika.
Ama ama bu böyle bir şey değildir bence.
Bait gibi duruyor.
Burada kesin bir bait var.
Çok kolaydır bence bu.
Yaşam hakkı bence de beni de bir çekti içine. Negatif yani.
Bir yüz elli mi bassak buna?
Ama
Yaşam hakkı herkeste geçerli. Ondan negatif statü mü acaba?
Nötr statü olabilir belki yaşam hakkı.
yüzde elli basacağım he.
Bas. Yaşam hakkı evet.
Bence yaşam ya.
Nötr statü bence yaşam hakkı.
Diğerleri çünkü özel bir sınıfa kapsıyor.
İlk işçi sendika, sendikaları hangi ülkede kaç? Bunu bir şey söyleyeyim mi? Bunu biliyoruz bu arada. Sendika ne dedik abi? Buna şaşırmıştık.
Sendika Almanlar yapmıştır falan.
Bir şey söyleyeyim. A B D bin sekiz yüz yirmi beş diyorum.
Buna şaşırmamıştık be.
Onu hiç hatırlamıyorum.
O zaman Almanya mıdır diyorsun? İngiltere mi diyorsun?
İngiltere mi deniyor?
Az saniyemiz var ama.
Ama çok erken abi bin sekiz yüz yirmi dört. Halk oyunu bas bence ya.
Almanya'ya basıyorum chat galiba.
Fra hayır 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 halk oyunu bas bence ya.
Arka, halk Kalan üç soruyu biliriz.
Halk oyunu bas.
İngiltere.
İngiltere'ymiş evet.
Dünyaca ünlü satranç ustası Garry Kasparov hangi ülkede doğmuştur? Buram buram Rusya ya da Ukrayna kokuyor.
Rusya değil mi ya? Dur ama bekle. Azerbaycan falan da olabilir bu. Çünkü o zaman Sovyetler Birliği ya.
Azerbaycan değil, Azerbaycan değil, Azerbaycan değil. Ha,
Sovyetler Birliği ya
Ha, evet
Sovyetler
hani.
Azerbaycan olabilir.
Birliği.
Ya ya.
Garry Kasparov.
Hadi be daha Gaspar olduk.
E hadi bakalım, son üç soruyu biliriz dediniz.
Azerbaycan'mış. Azerbaycan çok geldi arka.
Azerbaycan çok dendi ama Rusya'ymış.
Ben biliyordum, ben bilirim.
<chuckles>
Taklamakan Çölü hangi kıtadadır? Taklaya gelmeyelim arkadaşlar.
Oha bu neymiş abi? Bu neymiş abi?
Ee, ben biliyorum bunu.
Bence bir şey söyleyeceğim bak, Afrika'da böyle bir çöl duy- duymadım.
Harbi sen bu neresi? Biliyorsun hadi söyle.
Asya.
Neresinde peki Asya'nın?
Ya inanmıyor musun bana gerçekten?
Asya'nın neresinde?
Şöyle abi, Hindistan'la Çin arasında bir yerde.
Abart.
Nasıl salladı var ya bildiği iki ülkeyi saydı Asya'dan.
Yabancı paraların ulusal para cinsinden değerini ifade eden ekonomik terim hangisidir?
<chuckles> Kur.
Döviz.
Parite? Parite o değil.
Parite, pari,
Hepsi.
Parite o değil.
parite dolarla euro arası, o başka bir şey.
Evet.
Ee, parite mi lan acaba?
Hayır oğlum, parite ulusal para cinsinden değerini ifade eden. Yabancı paraların ulusal. E, doların dövizi on, on yedi olmuş.
İşte şimdi sıçtık.
Kur on yedi. Kur değil mi ya?
Yabancı paranın ulusal para cinsinden değerini ifade eden ekonomik terim dövizdir ya.
But fuck man.
Ya oğlum kır ya.
Son soruda gittik ya. Şş.
Ya kur ya. Ben sana kur yapayım ya. Gel ya falan.
Ya ben sana parite yapayım asıl ya.
Ya hadi bakayım ya.
Son soruda be. Ama son demiştik, o yüzden devamını getirmeyeceğim arkadaşlar. Oyuna geçeceğim, haberiniz olsun.
Evet.
Kur diyenler kazandı. E, döviz diyenler kaybetti gibi düşünebilirsiniz. Böylelikle kendinizi tebrik edebilirsiniz veya tam tersine üzülebilirsiniz. Bu arada sadece de Asya'da Çin'le Hindistan'ı bilmiyorum. Japonya'da var. Şey de var. O en kuzeyde Risk'te vardı.
Kore.
Risk'te. Neresiydi orası?
Sibirya'yı mi diyor?
Yok. Sağ üst K, K ile başlıyor yine.
Ne? Ne diyor?
K ile başlıyordu. Risk'te vardı ya risk haritasında.
Ha, Kamboçya'yı mı diyorsun?
Biz Kamboçya, Kamboçya. Hadi bakayım ha. Şimdi lafını geri al. Lafım geri de.
Kime?